Beyler, sonunda kupa aldınız, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi mutluyuz. Biz altın diye gelmiştik. Bize gümüş eklediler. <laughs> Gümüş kupa. Çok mutluyuz. Ben
Vallahi ben
Özellikle sizin kupa öykünüz çok farklı. Sürekli eksik e, kişilerle çıktınız, eksik takımlarla yendiniz.
ya ben geçen röportajda dedim ki biz sahaya yeter ki sekiz kişi çıkalım. Bugün maça altı kişi başladık. Sonradan hemen ikinci yarı geldi. Yine yedi kişi devam ettik. Kupayı aldık. Mutluyuz. Zaten sekiz kişi tam oynasak altın kupayı alacağız da yapacak bir şey yok. Ülkü Gürsel'e buradan saygılarımı sunuyorum. Kardeşim bundan sonra altın kupaya çıkıyor.
başarılar diliyorum.
Biz takımdan gönderdik ama herif altını oynuyor. Demek ki bizde bir hata varmış. Yeni sezon oturup düşüneceğiz.
Tabii tabii.
Herkese rakipbul ailesine teşekkür ediyoruz.
Ben de Rakipbul'daki son sözlerimi söyleyeyim.
Kupamız hayırlı olsun. Zirvedeyim artık, bırak.
Gümüş aldım, altın aldım. Türkiye bir oldum, bir Avrupa kaldı. Onu da alamayız zaten büyük ihtimal. Onun için e, Rakipbul'a veda ediyorum. Edeyim mi Caner?
Etme, daha var.
Ediyorum.
Daha var. Seneye altını alıp öyle veda edeceğiz.
Neyse, hayırlı bir sezon olsun tekrardan. Herkese başarılar şimdiden.
Aynen. Herkesin ayağına sağlık.
Tebrikler beyler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.